Xelas nabe. Em jî weke hevalên wan, em ê kevneşopiya wan bidomînin. Em ê pênûsê wan li erdê nehêlin. Yên ku hevalên me bê hiqûqî, dij hiqûqî girtine bila vê yekê baş bizanin. Niha jî hevseroka me ya Komeleya Dicle Firatê Dicle Müftüoğlu dê biaxive. Û wekî din gelek komele di nav me de ne, saziyên sivîlên civakî wek Mebyader, Tuayder, Medder, dîsa partiyên siyasî, rêveberên H D P, D B P Amedê, S P Amedê di nava me de ne û rojnamevanên hevalê me di nav me de ne. Na hevseroka me dê dest bi axaftina xwe bike.
Basına ve kamuoyuna. Bugün sabaha doğru ülke tarihine kara bir leke olarak geçecek bir karara daha imza atıldı. sekiz gündür gözaltında tutulan on altı gazeteci arkadaşımız tutuklandı. Cezaevindeki altmış tutuklu gazeteciye on altı arkadaşımız daha eklendi. Özgür basın geleneği bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana gerçekleri halka ulaştırmak için mücadele ediyor. Bu uğurda yeri geldi sokak ortasında katledildi, yeri geldi ölümle tehdit edildi, yeri geldi çalıştıkları kuruluşlar bombalandı, yeri geldi gazetelerin kapısına kilit vuruldu. Bugün de özgür basın çalışanları gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Evet, saldırıların ve baskının rengi değişti ama özü değişmedi. Dün bizi sokak ortasında katletmeye çalışanlar bugün gözaltına alıp tutukluyorlar. Bu sabaha doğru gazeteci arkadaşlarımız iktidarın kopyala yapıştır adalet sistemiyle tutuklandılar. Suç olarak yöneltilen tüm sorular gazetecilik faaliyetleriyle ilgiliyken tutuklama gerekçesi ise tahammülsüzlüğün ve antidemokratik yaklaşımın bir sonucu olarak bir kez daha ortaya çıktı.
Daha bir iki gün önce İçişleri Bakanı nasıl ısmarlama operasyon yaptığını T V programlarında açıklıyordu. Özgür basına dönük bu operasyonun da kimlerin ısmarlama operasyonu olduğunu biliyoruz. Ancak özgür basın rengi değişen hiçbir saldırı ve baskıya karşı boyun eğmedi. Aksine daha da büyüdü ve direnişini büyüttü. Büyük bedellere rağmen ötekinin sesi olmaya, direnenin dünyaya açılan penceresi olmayı sürdürdü. Bugün de pencereyi açık tutmaya devam edecek. İktidar içine girdiği bataklıktan gazetecileri susturarak çıkmak istiyor. Gazeteci arkadaşlarımızın tutuklandığı saatlerde mecliste medyaya sansür yasası da Adalet Komisyonu'ndan geçti. Her açıklamasında Abdülhamit'i kendine referans olarak gösteren Erdoğan, ülkede Abdülhamit'in istihbarat düzenini kurmak istiyor. Her yere Erdoğan fotoğrafları astırarak korku ve baskı iklimini oluşturma gayretindeler. Ülke tarihine Erdoğan yasaları olarak geçecek bu uygulamalar ülkeyi her yönden adım adım felakete götürüyor. Fakat felaketi ülke fakat felaketi ülke büyüyor diye kamuoyuna açıklıyorlar. Gerçekte ise kimlerin ne kadar büyüdüğünü gizlemek için özgür basına bu kadar yöneliyorlar. İstiyorlar ki sadece onların basın yayın kuruluşları haber yapsın. Sadece onların söyledikleri haber konusu olsun. Halk sadece onların söylediklerini dinlesin. Ama biz de diyoruz ki gerçeğin ifadeye kavuşması için ne bedel gerekiyorsa vereceğiz ve yayınları ve yalanlarınızla baş edeceğiz. Her koşulda bu yalan düzenine, özgürlükleri kafeslemeye çalış, çalışan çürümüş zihniyete karşı hakikat mücadelemizi sürdüreceğiz. Gazetecilik suç değildir. Özgür basını susturamayacaksınız.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Uyuma basınına sahip çık. Haber uyuma basınına sahip çık.
Şimdi de arkadaşlarımızın tutuklanmasını protesto etmek amacıyla burada bir beş dakikalık oturma eylemi gerçekleştireceğiz. Şu fotoğrafların üzerine de
Evet, siz de belirttiniz. sekiz Haziran günü yapılan bir operasyon kapsamında Diyarbakır'da yirmi iki gazeteci, yirmi iki kişi gözaltına alındı. yedi sekiz gün gözaltında tutulduktan sonra bildiğiniz üzere savcılık ifadelerinin ardından mahkemeye geçti ve orada bir tutuklama gerçekleşti. Aslında tutuklamanın olacağı önceden belliydi. Yani bunun talimatla bir gözaltı olduğu da olduğunu söyleyenler de oldu ki biz de öyle düşünüyoruz. Ki o sekiz günlük süreci uzatmalarının da aslında yine Kürt özgür basınına yönelik bir intikam meselesi üzerinde geliştiğini düşünüyoruz. Bu tarz süreci aslında bu sadece yeni bir e, karşılaştığımız yeni bir durum değil. Özgür basın geleneğinde e, sürekli karşılaşılan bir durum. E, yani özellikle doksanlardan bu yana e, hepinizin de bildiği gibi e, tutuklamalar, <clears throat> katletmeler, gözaltına almalar, bütün şiddet biçimlerine rağmen aslında halen baktığımızda Kürt özgür basının giderek büyüdüğünü görüyoruz. Buna hepimiz tanıklık ediyoruz. Yapılmak istenenin aslında biraz kişiyi kendi mesleğinde tecrit etmek olduğunu da düşünüyoruz. Zira gazetecileri sebepsiz yere tutuklayarak, gözaltına alarak ya da tırnak içerisinde korkutmaya çalışarak kendi mesleklerini yapmamaya yönelik bir hamle. Bu anlamda dediğim gibi yani tarihsel olarak bütün baskılarına rağmen, bütün şiddet biçimlerine rağmen özgür basın direnişinde devam etmiştir. Ki biz Hüseyin Aykol'un bir verisi var. Bugüne kadar yetmiş üç özgür basın çalışanının sırf gazetecilik yaptığı için şehit olduğunu söylüyor. Yani böylesi bir veri var. Buna rağmen halen arkadaşlar hepimiz birlikte bu çalışmalarımızı daha da büyüterek çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Ya evet, yani yanımızda olan hem Türkiye'deki basın kurumlarından tutun hem de dünyadaki uluslararası yani büyük e, cemiyetlerden tutun e, bize desteklerini sunan birçok e, gazete kurumu oldu. Tabii bunun yanında buna sessiz kalan kesimler de oldu. Özellikle e, mevcut iktidarın e, yarattığı o korku e, psikolojisine kapılarak e, bizim yanımızda durmanın kendilerine bir e, sorun yaratacağı endişesiyle e, yanımızda durmayan kesimler de oldu. Bazıları sadece işte dediğiniz gibi e, basın açıklamalarıyla yetindi. Ama şunu görmek gerekiyor. E, bugüne kadar Kürtler üzerinde denenip başarılı olunan bütün durumlar daha sonra Türkiye'nin diğer kesimlerine yayılıyor. E, yani böylece sıranın aslında e, sonraki süreçte kendilerine geleceğini de e, buradan söylemek isteriz. Çünkü e, devletin yaklaşımı budur. Önce direnen dinamikleri yok etmeye çalışır. Ardından diğer dinamiklere yönelir. E, yani bu e, çizelgede hareket eder. Bugün evet Kürt basınına yönelik, e, özgür basına yönelik e, saldırılarında bizim yanımızda durmaktan çekinen kesimlerin de açıkça şunu görmesi gerekiyor. E, bize bugün yapıldığında bizim yanımızda durmayanlara da yarın yapılacaktır. Yani bu e, tarihsel bir gerçekliktir. E, bunu böyle ifade edebiliriz. Yani e, son olarak şunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi bütün e, her şeye rağmen, bütün tutuklamalara rağmen, bütün e, baskılara rağmen, e, hatta işte doksanlardan bahsettik, bütün katliamlara, katletmelere rağmen e, Özgürbasın çalışmalarını daha da büyütüyor. E, aslında bu gözaltına alınıp tutuklanan arkadaşlarımızın tarihlerine de baktığımızda, kişisel tarihlerine, hepsinin defalarca tutuklandığını gördük. Hepsinin defalarca gözaltına alındığını da gördük. Ama netice itibariyle yine e, gözaltına alındıklarında kendi mesleklerini yaparken, yani yine e, Kürt Özgür Basın'ın e, kurumlarında çalışırken, gazetelerinde çalışırken alındılar. E, yani şunu söyleyebiliriz, e, Kürt basının e, direnişinde devamlılık esastır. Bundan sonra da böyle olacaktır.
Sadece sermaye mi oluyoruz?
Siz de çalışın, siz de.
Heşt roj hevalê me yê rojnameger ku di çapemeniya azad de kar û barê xwe dimeşîne li malê xwe da radizan û di ser malê wan de polîs di ser malê wan de girtin û ew ji malê wana ji xew de rakirin û wana binçav kirin. Li ber zarokê wan û mala wan serobino kirin û çi xirabî Ji wan hat dihatin dikirin. Û ev helwestek helwesteke cihê ye. Yani helwesteke êrişkarî, helwesteke ya neyartî, ya tirsandinê ya çewsandinê ye. Û bi vê haletê hatin binçavkirin, heşt roj di binçava da hatin girtin û piştî heşt rojan derxistin dadgehê û di dadgehê de darazina darastina ku hate kirin jî karê ku dikin ji wan hatiye pirsîn. Hûn rojnamegeriyê dikin, karê rojnamegeriyê ji wan hatiye pirsîn. Hûn çima bernameya çêdikin? Hûn perê maaşê xwe ji ku derê digirin? Kî fermanê dide we hûn rojnamegeriyê dikin? Û her wiha hûn çima ji hin televîzyonan re bername dişînin? Û bi van pirsana hevalê me hatine darizandin. Yani hûn çima rojnamegeriyê dikin? Hûn gere rojnamegeriyê nekin. Armanc û mexseta van êrişana ev e. Çima rojnamegeriyê nekin bersivêka wî ya dinê jî heye. Yani çima rojnamegeriya ji bo rewşa Kurda hûn bi raya giştî re parve dikin? Çima polîtîkayên ku em li dijî Kurda pêk tînin û em qirkirina Kurda ya em bêjin ya demokratîk ya em bêjin siyasî ya her wiha asîmîlasyonê em pêk tînin, hûn çima bi viya bi raya giştî re parve dikin? Hûn çima me teşhîr dikin? Û evan ji ber van sebebana êriş hate kirin û hevalê me hatin binçavkirin. Dema ku mijar ev be, netîcekî dinê derdikeve holê. Ew jî ev netîce, yani Türkiye desthilatdarî dibe ciyekî nediyar ya ne demokratîk ya ku mafê mirovan ji têda tune ye ya krîz û qeyran têda têda di, di lûtkeyê de ne. Em bêjin weka ku ana em dijîn, em bêjin krîzên aboriyê, krîzên siyasî û her wiha tu çi cûre bêjî krîz di Tirkiye'de cî girtiye. Çima? Ji ber ku van polîtîkayên wî yê heyî ya li dijî Kurda pêk tê. Rojnameger jî viya deşifre dikin û deşifrekirina rojnamegeran ya an jî çêkirina nûçeyên a rojnamegeran ji bo beka Tirkiye, ji bo beka pêkhateyên Tirkiye, ji bo bekaya krîzên aboriyê ji ortê rabibin çareseriyekî, pergalekî ye. Û ew dêjin na hûn çima vî pergala çareseriyê bi, bi nûçeyên xwe, bi agahiyên xwe, bi ragihandinên xwe hûn raya giştî ra dikin mal. Êrişên wan ji bo vana ye û ji ber wê jî ew bi tundî, bi kîn û nefretekî êrişê rojnamegeran dikin û hedefa wan ew e ku rojnamegeran bêdeng bikin, hustî li wan bidin tewandin û wan bi her awayî dorpêç bikin, tune bikin. Lê ji aliyê tunekirinê de jî tişta diyar, tişta ku ji ewil heta ana pêk hatiye diyar e. Apê Mûsa xwedî Felsefeyek bûn û em bêjin ew felsefeya wî ya çapemeniya azad ku ji ji weka çandekî ji raya giştî re û ji çapemenî re hêştiye, evaya êdî bi diyalektîkekî bi xwe re çêkiriye. Çi ye? Yani dema çapemeniyê êrişekî bixwe gel bi, bi, bi awayekî hevgirtî xwedî li wan derdikeve û valahiyê wana jî tije dike. Piştî van êrişan êrişên ku pêk hatin bi awayê komî jî rojnamegerî rojnameger bîst û şazdeh rojnameger hatin girtin. Dîsa ew kekê daxwazeke gel heye û dibêje em amade nin, bi sedan ciwan hatinin, bi sedan xwediyê vî karî yê ku karibe rojnamegeriyê dikin hatinin, em amade nin ku li ciyê vana de rojnamegeriyê bikin. Eva jî vê ji hem ji me û hem jî desthilatdarê bi xwe dibêje. Yani hûn nikarin evî diyalektîka esasî ya rastiya heqîqetê di xwe de dihewîne hûn ji holê rabikin. Hûn nikarin xwediyê vî felsefê van rojnamegeran û stîl wan bidin tewandin û hûn nikarin bi tu awayî di vî karê xwe yê bêxêr û bêyom de bi ser bikevin. Em jî bang dikin, dibêjin belê qelema hevalên xwe, kar û barên hevalê xwe heta dawiyê em ê li gorî rihê û xwesteka wan em ê pê bînin. Di vê êrişa dawî de ji hin aliyan hewldan hebûn, divê meriv mafê wana bide wana. Em ji taybetî qada navneteweyî da, taybetî li li Almanyayê, li Swîsrê, li gelek welatên dinê çapemeniyên wên derê yên ku ewa di raya giştî de nirx û rûmeta wana heye, xwedî girseyên pir pir mezin in, ewana piştgiriyeke xurt dan. Bang li desthilatdariyê xwe, hikûmetê xwe kirin û gotin xwedî li van rojnamegeran hûn derkevin. Evana hevpîşeyê me ne, karê xwe yê rojnamegeriyê dikin, divê hûn xwedî li wan derkevin. Lê hin derdorên ku li Tirkiyê de henin û evana ji desthilatdariyê xwedî dibin. Evana taybet weka vekanivîsên desthilatdariyê ne û ji bo piştgiriya mûçeyan, ji bo piştgiriya madî ê ku nûçeya difiroşinin û vana bêdeng in. Vana berovajî dikin heta û ji rastiyê dûr dixin û weka ku desthilatdarî dixwaze bi raya giştî re parve dikin. Weka ku em rojnamegeriyê nakin, weka ku em nûçeyan pêşkêş nakin didin nîşandarê. Lê raya giştî şahidê viya ye û nûçeyên me bi xwe şahidên me ne, şu nûçeyên me bi xwe şahidên me ne û tiştê ku nûçeyê me ji me re dibêje ev e, berê weka nûçeyeke xwezayî ez hatime çêkirin û bi raya giştî re hatime parvekirin. Bersiva wana nûçeyê me û kar û barê me bi xwe dide û bêdengiya wana an jî alîgiriya wana desthilatdariyê jî pir berdewam nake, Desthilatdarî her ku bikeve dê ew jî mecbûr in biguherin. Û em bang li wana jî dikin, nûçeyê xwe çêkin, bê alî bin û berjewendiyên demokrasî û gel esas bigirin û li gorî wî li dinyayê mêze bikin, dê rûmeta, rûmeta ku ji hûn ji vî bigirin dê ji pereya û piştgiriyên madî zêdetir be û mezintir be.
Gotinê dawiyê mamosta.
Em bang, banga me ew e ku em dibêjin belê hevalên me hatine girtin lê rojnameger hatine girtin. Û rojname, rojnameger yê her kesî ye û dengê her kesî ye, dengê gel bi xwe ye û ji ber wê jî her kes li gorî wê hişmendiyê em dibêjin xwedî li wana derkeve, xwedî li me derkevin da ku desthilatdariya ya faşîst bi ser nekeve. Spas xweş.